Bir ilişkide sizden geriye bir ben kalsın, bir ben. İlişkiye bütün gücünü, enerjisini verenler var ya, ilişkiye her şeyini verenler. Ömründen veren, enerjisinden veren, hayatından verenler var ya, siz kendinizi zaten çok iyi biliyorsunuz. Ama gidebileceğiniz bir ben kalsın, benlik duygusu, ben. Ne demek istediğimi söyleyeyim. Bir arkadaşım geçenlerde konuşuyoruz. kırk yaşlarında bir kadın. Boşanmış. Apar topar, benim haberim yok. Boşanma kararı aldı, boşandı. Ne oldu dedim. Ya dedi eşime söyledim dedi. Ben kendime gidiyorum dedim. Çıktım gittim dedi ya. Hiçbir şey de talep etmedim. Bitirdim evliliği de. Çünkü anlaşamıyorduk bir süredir. Bir kere dedim ben seni takdir ediyorum. Neden? Çünkü sen yani görece olarak aslında biz yakınız, konuşuyoruz ama bu evliliğindeki sıkıntıları dışarı hiç belli etmemişsin. Bravo. Böyle evliliğiyle ilgili sağda soldan konuşan insanı hiç sevmem. Bu basit bir şey. Onu sevmem yani. Hiç dışarı bir şey belli etmemişsin. Helal olsun sana. İki, hiçbir şey de talep etmemişsin. Bravo. Adama demiş ki benim senin malınla mülkünle işim yok. Ben kendime gidiyorum. Üç, bu cümle çok güzel. Ben kendime gidiyorum ya. Ne kadar güzel. Ama bazı insan vardır. Bir ilişkiden sonra gidecek bir kendisi de kalmaz yani. Çünkü verir. Kendinden verir ya. Ömrünü verir yani. Ben böyle kaç bin tane insan gördüm biliyor musunuz? Sizden geriye bir siz kalması lazım bir ilişkide. Ne demek bu? Biriyle tanışıyorsun, hayatının merkezine koyuyorsun hemen. Dördüncü gün, dördüncü gün. Hayatının merkezine koydun o insanı. Neden yaptın bunu? Soruyorum mesela, bilmiyorum diyor. Ben diyor bu şekilde beni sever diye düşündüm. Sevgi dileniyor o insandan. Aman beni sevsin diye kendini veriyor. Kendi kalmıyor zaten. Ortada bir karakter, bir kişilik de kalmıyor yani. Harcamış geçmiş, kendini harcamış geçmiş. Çok yazık bir şey. Sizden geriye ne kalır bir ilişkide? Bak bunu bir düşünmeniz lazım. Öyle insan vardır ki bir ilişkiye başlar, arkadaşlarını reddeder, herkesle arasını bozar, sırf o insanla geçirir bak bütün ömrünü. Sırf o insan. yedi yirmi dört o insan. Mıç mıç. Başka bir arkadaşın var mı? Yok. Hayatta bu insan dışında herhangi bir konuştuğun biri var mı? Yok. Neden? Çünkü o insan, birlikte olduğu kişi benim kimseyle birlikte olmamı istemiyor, görüşmemi istemiyor, birlikte yemek yememi istemiyor. Arkadaşlarıma da mesafe koydum, onu kırmamak için. Ailemle de görüşmüyorum, onu kırmamak için. Sen onun kulu ve kölesi mi oldun? Sen nasıl kendini unuttun bu kadar? Bu adam ya da bu kadın seni bıraksa senin gidecek bir yerin yok. Kendin yok, kendin. Kendine bile gidemiyorsun. Çünkü sen diye bir şey kalmamış zaten.
Nereye sığınacaksın? Bu sefer muhtaç bir ilişki türü bu. O insanı tamamen kendine kapatıp ondan sonra hiçbir arkadaşı yok, eşi yok, dostu yok, aileyle görüşme, onu yapma, bunu yapma. Sonra peki bu insan nereye sığınacak, nereye gidecek? Yok. E, ilişki iyi gitmezse de o gidemiyor bir yere zaten, mahkum oluyor yani. Muhtaç ilişki. Böyle ilişki türleri var. Kendinizi bir insana bağlarken iyi düşünmeniz lazım. O bağlamanın derecesini iyi düşünmeniz, ölçmeniz lazım. Ben bu insana kendimden bu kadar veriyorum da doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Ama hocam beni seviyor. Tamam, sevginin karşılığı senin kendini vermen mi? Ama hocam işte sabahları günaydın mesajı atıyor, çok bağlandım. Akşamları iyi geceler mesajı atıyor, çok seviyor beni, ben hissediyorum. Saçma sapan birkaç tane mesajla bağlanıyorsunuz. Saçma sapan birkaç tane günaydın mesajı, iyi geceler mesajı. Saçmalık yani. Başka da bir şey değil. Üzgünüm, gerçekler böyle. Saçmalık. Bu mesajlar mı gösteriyor bu insanın gerçekten sevgisini? Bu mesajlar o insanın sizinle ilgilendiğini gösterir. Ama ilginin maksadı ne? Belli değil. İki haftadır tanışmışsın, belli değil. Ya da belli. Her şey belli zaten. Hemen böyle birine bir bağlanma isteği. Hemen böyle işte tanıştık, harikayız, müthiş bir şey olacak. Hemen böyle bir hayaller, hemen böyle bir işte pembe panjurlu ev, evlilik hayali falan falan. Hemen hızlıca bir hayal dünyasına kendini kaptıran insanlar var. Hemen çok hızlı, acele, böyle panik halinde. Sevgi açlığı insanlara neler yaptırıyor değil mi? Özellikle de sevgi açlığı. Sevgiye aç insanların, biraz ilgiye aç insanların kimlerle ilişki yaşadığını gördüm. Kimlerle? Neler gördüm ya. Neler gördüm. Yani sevgiye aç insanların kendini unuttuğunu gördüm. Kendini harcadığını gördüm. Kendini bitirdiğini gördüm. Bitirdiğini gördüm yani. O sevgi açlığı var ya, insana neler yaptırır. Çok acıkınca insanların söyledikleri bir şey vardır. Çok acıkınca böyle bir bir tane zeytin bile pirzola gibi gelir insana falan. Çok lezzetli olur. Çok açsın ya, bir tane zeytin yiyorsun. İşte siz de bazı insanlar yani çok sevgiye aç oldukları zaman birisinin bir günaydın mesajı bile onlara böyle et gibi geliyor, pirzola gibi geliyor. Bir günaydın mesajı, bir merhaba, aa ben bana aşık bak ne güzel falan. Hemen böyle onu lezzetle yiyorsunuz yani. Çünkü açsınız sevgiye, yıllardır kimse bir ilgi göstermemiş. O zaman birisi birazcık gülümsediği anda hemen aa bana aşık diyorsun. Hemen aa bak bana aşık. Öyle değil ama olay öyle değil. O açlık hissiyle yapılan değerlendirmeler bunlar. Bir kendini kandırma mekanizmasıdır, gidiyor böyle. Herkes de aynı.
Benim bu kanalda size söyleyebileceğim en net şey şudur. Arkadaşlık olsun, dostluk olsun ya da ilişki olsun ya da cinsellik olsun ya da evlilik olsun. Kendinizi harcamayın. Gidebileceğiniz, bittiği zaman bu ilişki, gidebileceğiniz bir kendiniz olsun bir yerde. Çünkü insan vardır, her şeyi bırakır gider, der ki ben kendime gidiyorum güle güle. İnsan vardır, gidecek bir kendisi de kalmamıştır. O hiçbir yere gidemez, oraya mahkum yaşar. Onun için iyi düşünmeniz lazım. Hayatınıza aldığınız insanlar konusunda da iyi düşünmeniz lazım. Ve bu kanaldaki videoların da büyük ölçüde amacı bu. Size bir bakış açısı kazandırmak. Görüşmek üzere.